Herkese merhabalar.
Hepinize merhaba.
Yine biz.
Bugünkü konumuz sevdiğin işi yapmak mı?
Yaptığın işi sevmek mi? Bu başlıkta da yazdığımız gibi bugün e, ne iş yapıyoruz? Bu mesleğe geliş sürecimiz nasıl oldu? Gerçekten hayal ettiğimiz meslek bu muydu? E, şu anda mutlu muyuz? Bunları konuşmak istiyoruz. E, meslek seçimi yapacak arkadaşlara e, belki küçük tüyolar veriyor olabiliriz veya bazılarının bir takım meraklarını giderebiliriz. O zaman başlayalım.
Başlayalım. İlk olarak biz bu mesleklere gelirken hangi yollardan geçtik?
Neden siyasetçi gibi konuşuyorum?
Ya da biz bu meslekleri seçtik mi? Ben bankacıyım ya, o yüzden olabilir. Ee, şimdi ben bankacıyım biliyorsunuz.
Ben de tasarımcıyım. Moda tasarımı okudum.
Sen liseden beri moda tasarımına yönelmiştin. Seçmiştin yani o mesleği büyük ihtimalle. Ya da şöyle sorayım ben sana.
Evet, ben lisede
Aklındaki meslek neydi? Moda tasarımcısı olmak istiyor muydun?
e, moda tasarımcılarının genel bir başlangıcı genelde e, bebeklerine kıyafet dikmek oluyor. Gerçekten e, çok fazla kıyafet yap ve şeydi benim hani artık e, onlara kıyafet koleksiyonu yapıyordum küçük küçük. E, yengem dikiş yapıyordu ve sürekli parça kumaş çıkarsa bana ver, parça kumaşlarını atma bana ayır diye peşinde dolanıyordum. Bunu yaptığım yaş sekiz dokuz. Ee, onun parça olan kıyafetlerini alarak bebeğimin bedenine göre işte sallamasyon. Hatta bazen şey de yapıyordum mesela işte düz renk kumaşlara kendim boyayarak desen çizmek gibi gibi. Bir başlangıcım vardı ve e, şeydim küçükten beri asla annesine kıyafet seçtirmeyen, kombinini kendi yapmak isteyen, beğenmediği kıyafeti asla giymeyen o sinir bozucu çocuklar vardır ya annesini deli eder. O bendim. <laughs>
Benim hayalimdeki meslek bankacılık değildi. Yani ben birisinin hayalindeki mesleğin bankacılık olduğunu düşünmüyorum zaten. Hayat bizi genelde o yöne sürüklediği için oluyoruz. Hayalimdeki meslek veteriner olmak. Biliyorsunuz hayvanları çok seviyorum. Bilmeyenler varsa da söyleyeyim. Hayvanların hepsini istisnasız çok seviyorum ama aralarında özel sevdiklerim var. Köpek ve kuş gibi, muhabbet kuşu gibi. Muhabbet kuşu besliyorum. Köpeği de bir gün alacağım. <laughs> Bunu da antiparantez söyleyeyim.
İnşallah bahçeli bir evimiz olduğu zaman.
Şimdi e, küçükken hayvanlardan dolayı veterinerliği çok istiyordum ama bunu yapabilmem için öncelikle sayısal bölüm okumam lazımdı. Fizik, kimya, biyoloji derslerini çok fazla sevmediğim için ya da çok iyi hocalardan dinlemediğim için o derslere karşı ön yargım vardı. Lisede ikinci sınıfta sayısal ortalamam daha iyi olmasına rağmen gittim eşit ağırlığı seçtim o derslerden dolayı. Eşit ağırlığı seçince de haliyle okuyabileceğiniz iki üç tane bölüm var. P D R diyorduk bizim zamanımızda, psikoloji, hukuk ve İ B F var. Başka bölüm yoktu. E, ortalama bir puanla da İ B F'ye gidiyorsunuz genelde.
Ben de Bursa'ya gitmiştim. Uludağ Üniversitesi Maliye bölümüne gitmiştim. E, orada da e, İ B F'den olabileceğiniz meslek sayısı çok sınırlı. Ya çok çalışacaksınız, K P S S'ye hazırlanacaksınız, devlet memuru olacaksınız ya da özel sektörde iş bulacaktınız. O dönemde e, şu anda çalışmış olduğum kurumda bir kampüs uygulaması vardı. Stajyer alıyorlardı. O dönemde de arkadaşlarım gidiyordu. Ya hoşuma gitmişti arkadaşlarımın hani o dönem takım elbise giyip o işleri yapması falan. E, ben de başvuru yapmıştım ama beni almamışlardı. <laughs> Ondan sonra okulu bitirdikten sonra ikinci başvuruyu yaptım. O şekilde o mesleğe başladım. Başlığa bağlantılı olarak şunu söyleyeyim. Ya sevdiğiniz işi yapacaksınız ya da yaptığınız işi seveceksiniz. Ben şu anda yaptığım işi çok seviyorum. Ee, severek yaptığım için de fazlasıyla mutluyum.
Ee, ben dediğim gibi lisede de bu bölümü okudum. Etiler Rüştü Akın'da okudum ve giyim üretim diye geçiyordu o, o, o zaman. Şu anda nasıl geçtiğini bilmiyorum. Daha sonra Bilgi Üniversitesi'nde işte moda tasarımını kazandım. Orada da e, şöyle bir avantajım oldu. E, diğer üniversiteler elde çizim yaparken bizimki çok daha yeni nesil, işte bilgisayar üzerinden çizim, yani ileriye dönük bir eğitimde. E, ve bu sonrasında çok fazla işime yaradı. Yani o programları kullanmak sadece hani moda tasarım alanında değil, aslında tüm hayatınızda e, işe yarıyor. Ee, onun üzerinden ben ekstra üç tane daha kursa gittim daha sonrasında. O programları ilerlettim. İşte baskı tasarımı vesaire, bunlarla ilgili e, kurslara gittim. Yani üzerine biraz daha kattım okulun ve yaptığım işi gerçekten çok seviyorum. Şu anda bir e, tesettür firmasının tasarımcısıyım. İşte e, hem çizim yapıyorum, işte aksesuar seçimi, işte tüm süreçlerin takibi. E, benim için yani bazı şeyler zordur ama bazı şeyler e, hani sıkıcıdır. Benim için zor ama asla sıkıcı e, olmayan bir iş. Çünkü gerçekten severek yapıyorum ve yaparken zevk alıyorum. Çünkü kullanıcı ismimden de anlaşıldığı üzere renkleri çok seviyorum. Renklerle oynamayı çok seviyorum. Yani renkli olan her şeyi, aslında sadece moda tasarım değil, tasarım adı geçen e, her şeye çok fazla ilgim var. Ne bileyim, mesela resim yapmayı da seviyorum. Çünkü boya kalemlerindeki renkleri seviyorum. İşte mimari e, şeyleri seviyorum. Dediğim gibi yani içinde tasarım barındıran her şey benim ilgi alanım. Ve moda tasarım mesleğim ama e, sevdiğim iş olarak e, kendimi tek bir şeyle sınıflandırmıyorum. Şöyle söyle, özetleyebilirim bunu. Mesela atıyorum, örnek vereyim, makromeye başlıyorum. Biraz yapıp başka bir şeyi merak ediyorum.
Yani dikkatini çekiyor başka şeyler ama tek bir kulvarda yoğunlaşabiliyorsun.
Ha, hani onu yani aynen hani onu çok profesyonelleştirmeden başka bir şeye kayıyorum.
Parça parça yapıyorsun.
Aynen yani böyle. <laughs> Anlatabildim.
Anlamışlardır. Şimdi burada meslek seçiminde öncelikli olarak şunlara dikkat edin bence. Kendi yetenekleriniz neler? Siz neleri seviyorsunuz? Yani konuşmayı mı çok seviyorsun? Dinlemeyi mi çok seviyorsun? Koşmayı mı çok seviyorsun? Oturmayı mı çok seviyorsun? Yani bu tarz kendinizdeki net özellikleri tespit edin. Ona göre bir meslek seçin. Mesela şu anda ülkemizdeki eğitim sistemine bağlı olarak da yetişen çırak sayısı veya e, orta e, nasıl söylesem ustalık işiyle alakalı mesleklerde hiçbir e, kimse çalışmak istemiyor.
Alaylı.
Yani bunun tabii bellice başlı sebepleri var. O apayrı bir konu. Oraya girmek istemiyorum. Siz bu seçimleri yaparken işte kendi yeteneklerinize bakıp seçim yapın. Mesela şimdi ben veteriner olmayı niye istiyordum? Hayvanları çok seviyordum çünkü onlarla vakit geçirebilirdim. Ama hayvanları sevmeyen birisi veteriner olursa o mesleği sevmeyebilir. E, şunu diyebilirsiniz, bankacılığı neden çok sevdin? E, bankacılıkta da e, insanlarla olan iletişim, e, konuşmak gerekiyor. Ben konuşmayı çok seviyordum. Yani çok konuşuyordum. Sınıfta falan da çok konuşurdum. Hatta şöyle bir şey var. İlkokuldaki yani sınıfın en çalışkan kızı doktor. En çok konuşan da bankacı oldu diyorum bazen arkadaş ortamında buluştuğumuzda. O yüzden siz sevdiğiniz özellikleriniz üzerinden yoğunlaşın. Benden size bir tavsiye olsun. Yoksa yaptığınız işi de sevemezseniz ömür boyu ızdırap çekerek o işe gidersiniz.
Evet, yani üniversite döneminde yaptığın bir seçim bütün hayatını etkiliyor. Ee, yok bunu sevmedim yeniden okuyayım dersen de bu da bir e, zaman kaybı, hani maddi manevi bir kayıp oluyor.
Zaman kaybı.
O yüzden bu tercihi e, güzel düşünüp bir kere yapmak lazım ve e, şeyde ısrarcı olun diyorum ben. Çünkü benim de lise dönemimde böyle bir okullar arası geçişim oldu. Ee, anne babanızın sizi görmek istediği yeri değil, kendinizi nerede görmek istiyorsanız e, buna yoğunlaşıp e, siz onları ikna etmeye çalışın ve e, bunun sizin hayatınız olduğunu söyleyin bence. Değil mi?
Yani bir de izleyen anne babalar varsa çocuğunuzun özelliklerine göre yönlendirme yapın. Yani herkes avukat olacak diye bir şey yok. Ya da herkes doktor olacak diye bir şey de yok. Ee, çocuğun top oynamaya yetenekliyse o çocuğu futbola yönlendir. Ya boyu uzunsa, basketi seviyorsa destekle. Yani gidip de sen bu okulu okuyacaksın, avukat olacaksın deme mesela çocuğa. Çünkü çocuk ondan zevk alıyor. Yani e, sevmediği bir işi yaparak avukat olan birisini düşünün. Kime ne faydası olabilir ki?
Ya da senin e, verdiğin örnek, yani sevmeden vet, yani hayvan sevmeyen birinin veter olduğunu düşünün.
Veteriner.
Yani çok saçma yani. Hayvana da yazık, <laughs> anladınız mı?
Yani tabii o hem hayvanlara da faydalı olmaz, yani insanlara da faydalı olmaz. Öyle düşünün. Burada ilk olarak lisedeki seçiminiz, ikinci olarak da üniversitedeki seçiminiz çok önemli. Ona göre seçimler yaparsanız inşallah hepinizin sevdiği meslekler olur ya da yaptığınız meslekleri seversiniz.
Veteriner olamayınca <laughs> hobiye dönüştüren
Tabii veteriner olamadım, olamadım ama şu anda e, muhabbet kuşlarını uzun süredir beslediğim için, bir on beş senedir falan beslediğim için onlarla ilgili sağlık problemleri olsun, şeyler olsun o konuda bir veteriner kadar e, biliyorumdur yani.
alaylısın.
Hani bazı, bazen hatta şunu söyleyeyim, veterinerlerin bilmediğini biliyor olabilirim. Çünkü veterinerlerde kanatlı hayvanlar kısmı çok fazla yok. E, bunu veteriner olan arkadaşım da söylüyor. Onlar genelde kedi, köpek o tarz e, işleri daha iyi biliyorlar. Tabii ki okulda görmüşlerdir ama günümüzde sektörün şartları onu gerektirdiği için orada daha eğitimliler. Kuşlarda da dediğim gibi onlardan daha fazla bir şeyler biliyor olabilirim. Kendimi o yönde geliştirdim mesela, yani sevmediğin, yapamadığım bir meslek ama destekleyip kendime bir şeyler öğrenmiştim. E, işin başına dönersek de lisedeki seçimimi değiştirip büyük ihtimalle sayısal seçip veterinerlik için sayısal bölümü okurdum yani.
Ben moda tasarım okumasaydım ne olmak istiyordum? Ee, yani tasarımdan çok bağımsız ama e, sınıf öğretmenliği. Yani belli bir bölüm değil. O olsaydı e, dil anlatımı ya da edebiyat olabilirdi. Ama ben genel olarak sınıf öğretmenliği e, düşünüyordum. Yani moda tasarım harici yani.
Şule öğretmenim, öğretmenim, Şule öğretmenim.
<laughs> Çünkü gerçekten e, birine bir şey anlatmayı vesaire hani böyle öğretmeyi gerçekten seviyorum. E, çocukları da seviyorum ve çocukları sevmekten ziyade işte ne bileyim bu boyalar, etkinlikler olsun, bunları da sevdiğim için hani e, güzel bir ekip olurduk diye düşünüyorum sınıfımla. Ve öğretmenlik yakışırdı bence, değil mi? Öğretmenlik tipin var mı?
Öğretmenlik güzel bir meslek ee, ama zor bir meslek. Allah bütün öğretmenlere kolaylık versin. Bu arada şunu söyleyeyim, bütün meslekler zordur. Yani mesela
Mesela şey soralım sana. Hani bankaya gittiğimiz zaman hep böyle bankacıları oturuyor olarak görüyoruz ya.
bize diyorlar ki bütün gün oturuyorsun, yazın yazın soğuk klima, kışın sıcak klima.
Öyle mi?
Tamam oturuyorsun ama yani şu beynin var ya, içinde neler oluyor bilmiyorsun yani. Ben e, on beş dakika lavaboya gideyim ya da ne bileyim müdürün yanına gideyim, namaz kılmaya ineyim, bir şey olsun. Yani telefonda geldiğimde en az on çağrı. E, bu arada çağrıların hepsine sıradan dönerim. Yani bilmiyorum bir hastalık mıdır nedir, hangi müşteri ararsa arasın en alttan itibaren dönmeye başlarım. Öyle bir düzenim vardır.
Olması gereken o.
Yani dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir meslek aslında. Hani bütün gün oturuyoruz ama
Seninki fiziksel değil, daha zihinsel yoran bir iş.
tabii zihinsel bir yorgunluk. Hatta bütün gün oturmuyoruz. Biz firmalarla ilgilendiğimiz için bazen firma ziyaretlerimiz oluyor. Yeni firmalarla tanışmaya gidiyoruz. E, o yüzden hani her mesleğe ilk aklınıza gelen yorumu yapmayın.
Bu arada
Farklı şeyler yaşıyor insanlar çünkü.
bankacılarla evlenmeyin arkadaşlar. Gömlekleri, pantolonları, ütüleri bitmiyor. Bu da bir dipnot. <laughs>
Yani bizim şu anda takım elbise zorunluluğumuz yok ama yine de e, casual giyiniyoruz.
Büyük ihtimal geri gelecek ama yine de bir tişört giyip gidemiyorsun sonuçta.
<clears throat> Tabii ki böyle bu, bu tarz bir tişörtle gidemezsiniz yani.
Her türlü gömlek pantolon giydiği için ve ben de ütü yapmaktan nefret eden bir insan olarak fenalık geçiriyorum ütü masasının başında. Arada ona paslıyorum falan. Bu şekilde hallediyoruz.
Senin meslekteki en sevmediğin özellik ya da en sevmediğin, karşılaştığın durum ne?
Ne gibi?
Mesela zor bir yanı ne? Hani dışarıdan baktığın zaman sana da şunu diyebilirler.
Ya zor bir yanı şöyle arkadaşlar, çizim yapmak evet güzel ama e, sonuçta günün sonunda okey sanat ama günün sonunda ticari bakmanız gerekiyor ve yaptığınız ve yaptığınızın satması gerekiyor.
Oturuyorsun, çizim yapıyorsun. Ortada bir ürün olması lazım.
Ben kendi zevkime göre e, yapamam. Yani şöyle söyleyeyim, mesela benim şu anda çalıştığım firmada baktığımız zaman e, benim tarzım, hani kendi giyeceğim şeyler yapıyorum diyemem. Biraz daha hani başka bir kesime hitap ediyor tarz olarak. Ama ben ne yapıyorum? İşte kendimden ona minik dokunuşlar yapıyorum. Oranın da çok tarzını değiştirmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, <laughs> dünyada tek bir zevk yok ve yani kendim, yani kendi sevdiğim şeyleri yapacağım dediğiniz bir firma bulmanız çok zor. O yüzden e, oraya ayak uydurmak gerçekten zorlu bir süreç.
Öyle
Şimdi ben mesela bir model yapıyoruz. Benim hoşuma gitmiyor ama satar mı? Satar. Mesela ben onu yapmak zorundayım. Hani e, öznel yaklaşamıyoruz ve sürekli e, piyasada şeye bakmak zorundasın işte. Kim ne yapmış? Çünkü senin rakibin çok fazla. Yani aslında e, yoran şey e, ticari bakmak.
özgün olmak.
Yoksa sanat için yapsak hani çok da güzel şeyler yapılır. Ama günün sonunda günün sonunda satmayacaksa hiçbir anlamı yok yani.
O zaman ressam olman lazım. <laughs>
Hani e, o yüzden bu seni sınırla, yani kısıtlandırıyor ister istemez. Sanırım budur yani. Yoksa ben daha çok uçmayı seviyorum. Mesela çok daha güzel renkler eklerim, modeller eklerim. Ama e, satmayacaksa sadece bakışırız yani. Bir anlamı olmaz.
Yani onun da illaki bir kitlesi vardır ama tabii o da firmayla alakalı bir şey.
İşte o da hitap ettiğin tabii ki firmanın bir tarzı oluyor ve e, müşterileri de o şekilde oluyor. Ve benim çalıştığım toptan bir firma. Herkesin e, tezgahı farklı. Mesela ürünü çok beğeniyor birisi ama diyor ki bu benim tezgahıma uymaz yani ben bunu satamam. Yani kendim giyerim okey. E, yine dediğimiz yere çıkıyor yani.
Sanırım benimki bu. Seninkinin kötü yanı ne?
Yani kötü yanı e, şimdi insanlarla zor, yani kötü demeyelim de zor yanı insanlarla iletişim içindesin.
Zor yanı.
E, sürekli
Hayır, bütün mesleklerde insanlarla iletişim kurmak zor.
ama birebir.
Bir de sen parasıyla daha da can alıcı bir nokta.
Ha işte insanların parasıyla aslında birebir muhatapsın. Burada söz konusu para olduğu zaman yani sıkıntının boyutları büyüyebiliyor. Ee, ve ister istemez karşıdaki kişi sana bir an kötü bir şey söylediği zaman hiçbir şey söyleyemiyorsun. Yani kurumsal kimlikten dolayı hiçbir şey söylememen gerekiyor. Ee, aslında o tarz durumlarda karşılaştığımızda birçok kişi tekrardan arayıp özür diliyor sizden. Ya kusura bakma ben o an e, sinirliydim biraz. Bu da o kurumsal yapı içerisinde olabilecek şeylerden bir tanesi ama tabii bu durum çok kötü. E, moralinizi bozabiliyor, bir an modunuzu düşürebiliyor. Yani bütün gün bir işlemle uğraşıyorsunuz, yoğunlaşıyorsunuz. Aradan birisi geliyor. E, şöyle şöyle bir olay olmuş, bunu niye yapmadın? Ya da farklı bir durum olmuş, bu niye böyle oldu diye size direkt sorumluluğu yükleyebiliyor. Bu tarz durumlarda özel hayatınızda verebildiğiniz cevapları veremiyorsunuz. Güzel yanı da şu, aynı şekilde özel hayatınızda tanışamayacağınız birçok insanla kurumsal kimlikten dolayı tanışabiliyorsunuz. Ee, birçok firma yetkilisi olsun ya da farklı kişiler olsun. Ee, ve birçok insan tanıyorsunuz. Yani çok geniş bir sosyal çevre ediniyorsunuz. İnsanlarla e, kurumsal bir kimlik altında da olsa bir samimiyetiniz oluyor ve onlarla bir e, yakınınız olduğundan dolayı da belli bir sosyal çevreniz oluşmuş oluyor. En güzel yanlarından birisi de bu. Siz meslek seçerken dediğim gibi önce kendinizi düşünün. Ondan sonra çevrenizdeki düşün, çevrenizdekileri düşünün.
Ama şu anda da böyle ülke ekonomisinden dolayı insanlar hep şey modunda, hani daha çok kazanabileceğim ve kolay kazanabileceğim işleri yapayım'a döndü biraz olay.
Kolay para.
Aslında bu da haklı bir sebep bence günün sonunda baktığımız zaman. Ama e, yine de birazcık sevdim. <laughs> Yine de birazcık sevmeye çalışın.
Yani özgün olmaya çalışın diyelim. Çünkü herkes aynı kalıplardan gitmek zorunda değil. Özgün olarak da para kazanabilirsiniz. Bir işi daha özel bir şekilde yaparak da para kazanabilirsiniz. O yüzden hepinizin sevdiği meslekler ya da yaparken sevdiği meslekler olması dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yine bir sorunuz olursa yorumlara bırakabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Yazabilirsiniz, cevaplarız.
Seve seve cevaplarız.
Bizim mesleğimiz özelinde bir şey olursa onları da cevaplandırırız. Aklınızda bulunan bir şeyler varsa.
Biz şimdilik mesleklerimizi bu şekilde seçtik ve bu şekilde devam ediyor. İleride ne olur bilinmez.
Mutluyuz.
Belki bir anda ticarete atılırız. <laughs> Şimdilik bu kadar olsun. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.